Evet. Venezuela Caracas'ta gemimize katılacağız. Botla geldik gemiye.
Hayırlısı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Gemimiz bu.
Online oynayamıyorum.
Yeni evimiz. Aynen. Yeni evimiz bu. Bakalım. Hayırlısı olsun inşallah.
Şey, S D S yaptım.
Allah selamet versin.
S D S yaptığım zaman ya.
Gidecek arkadaşlar bekliyor. Üstlerini giyinmişler. Hay canım. Şuralardalar. Aynen. Allah selamet versin ne diyelim ki. Vallahi. Evet, şöyle yapayım.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar.
Abi.
Evet, gemicimiz, usta gemicimiz. Hayırlı uğurlu olsun hepimize kardeşim. Eyvallah. Evet.
Ya, işte kış tarafından aşağıda yuvarlak.
Şimdi Gangway <laughs> yüksek değil mi? İndirecek daha. Bak kaç kişi var abi. Nasıl doldu etraf? Ya. E bu iskeleye niye gidiyor ki? Bak hepsi koştu o tarafa.
Şuraya bakalım, inşallah o değildir ya.
Hep o tarafa gitti herkes. Aa bak isim değişmiş.
Ha, <laughs> nasıl değişir abi?
Aynen.
Şey o ya, kapelo.
Ha.
Çekmiyor. Aynen, çok mantıklı.
Ben zor ya.
Geminin altı temizlendiyse yolculuk var demektir ama sanki diğer taraf
Tem- Temiz değil abi. Diğer tarafı göremedim. Temiz değil.
ya da çok pis. Yok, burası var.
Şey, lastik izi oluyorsa ben temizledim abi.
Oğlum midyeleri falan atıyor.